Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size başarı hikayemizi aktaracağız. Abimizden neler öğreneceğimizi görelim. Öncelikle seni bir tanıyalım güzel abi.
Ben Antalya'dan İbrahim İşdurmaz. Çaykaları üç yılı dört tane aldık. Mevcut bu.
üç yıl önce aldım dedi. Şimdi ver bir kamerayı bir göstereyim, şöyle bir yaklaşalım. üç yıl önce almıştık. İki takım almıştık değil mi amcam?
Evet abi.
Şimdi iki takımdan sayısını biliyor musun bunların? Merak ettim.
yüz yirmi yüz otuz çıkar.
İki takımdan yüz yirmi yüz otuz arası yavru. Peki bunların içinden hiç eksilttiniz mi? Yani komşuya hediye ya da
Bu, evet evet var.
mesela tahmini kaç tane daha çıkmıştır buradan?
seksen yüz arası çıkar.
seksen yüz arası da verdik sağa sola.
Evet.
Evet abi, çok rahat.
Abiler, üretim böyle olur. Kuşlar ne kadar mutlu, şöyle bir bakın. Tavuklarla da bir arada yaşıyorlar. Herhangi bir problem yok değil mi?
Hiç problem yok.
Yok, tavuklar ayrı.
Ve geçiyorlar oradan.
Ama yani birbirlerinin yerine geçiyorlar.
Aynen.
Geçerler.
Hiçbir sıkıntı yok. Abi kuşlar ne kadar mutlu, ne kadar neşeli. Ama ben burada şöyle düşünüyorum. Abimin de emeği var bunların içerisinde. Ne, neyle oluyor abi bu?
Ya mev, me, bu sevgi arkadaşım ya.
Sevgi.
Sevgi bir de istikrar. Maymun iştahlı olmayacaksın.
Yani her gün ay dur bu, bu çoğalsın, dur bundan yenisini alayım.
Aa, yok yani ya, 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 yok yok öyle bir şey yok. Öyle bir dünya yok.
Abi
Sabır.
Sabır sabır sabır.
ben şöyle söyleyeyim. Bu e, tablonun, bu başarının en temel sebebi babamın her gün onlara sevgisiyle. Babam onlara yem su veremiyor. Yani herhangi bir temasta bulunamıyor ama her gün aynı saatlerde gelip kuşlarına arabasıyla kapının kenarlarına yanaşır. Onlarla konuşur, sohbet eder, sevgisini onlarla paylaşır. Yani bence bu başarının temel sebebi o yani.
Yo, ben sabah mutlaka gelirim yani yağmur da yağsa bütün kümeslerime hepsinin kapısına varırım, günaydın derim.
Onlar beni görecek diyor.
Yani tabii canım, ben onları göreceğim. İçinde hastası ustası var mı, düşüneni var mı? Yeme tabii canım yani gece yeme geç gelen var mı?
Acaba bir derdi olan var mı?
Ben onu ertesi günü Bora geldiğinde hayvanlara bakmaya, oğlum şöyle şöyle bir hayvan var onu bul derim.
Sonra onu teda- tedavi alırız.
Aa.
Hatta şey demiştiniz. İlk e, biz de başladınız herhalde bunlara.
Evet abi.
Evet evet
Fer-
Biz sizle
senle.
Ferhat Öztürk'ten iki takım
başladık bu işe.
İki tane.
edindiniz.
Aynen.
Aynen aynen.
Hatta bir tane dişi kırıl...
Hatta bir tane öldü sonra geri gönderdim.
Hayır, ölmedi baba.
Dur. Kı- kırılandı.
Şöyle söyleyeyim ben de.
Özür diliyoruz.
Şöyle söyleyeyim. Sizden geldikten sonra abi illa yolda kutuda güvercin kısmına bir şey olabiliyor. Biri düşünüyordu, posarıyordu.
Babam şöyle dedi. Siz dediniz ki yerine ben kuş gönderirim abi hemen dediniz. Ama babam şöyle demişti. Abi bo- e, oğlum biz bir bakalım, ilaç verelim. Eğer iyileşmezse öyle isteriz. Abi o kuş iyileşti. Çok da bize yavru verdi. Yani bugün şu kadro yine aldığımız kişi sizi arayalım dedik.
Ya bu, bu mübarek, mübarek elindeydi. Demek ki bereketleniyor.
Aynen. Aynen bereketlidir abi.
Ya şimdi ben Ferhat şöyle söyleyeyim.
<laughs>
Hayvanların iç parazitini, yani iç parazitini ge-, ger-, yani gerektiği zaman verirsen, bir de e, ben Hollanda'dan Tıylan diye bir ilaç var.
Dinliyorum abi. Evet.
Ben onu getirtirim. E, sadece Tıylan iç parazit. Yaşayan yaşar, ölen ölür.
E tabii e, bu normal canlı hayvan, ölüm illaki olacak.
Yani aşırı müdahale, aşırı müdahaleci olmam.
Doğa.
Çünkü evet yani o hayvanı iyi ediyorsun, üç ay sonra tekrar hastalanıyor. Bu sefer içinden başkalarını da hastalanıyor.
Gidecek varsa doğa olayına karışmıyoruz.
Gidecek. Evet, aynen.
Gidebilir ama yenisi büyüyecek.
Ama ben mü- onun mücadelesini vermeden ölmesine şey etmiyorum. Yani iç parazitini, tıylanını veririm, ayırırım onu.
Çok şükür çok da öldürmeden devam ettik ya.
Veririm, yaşarsa yaşar ama yaşamazsa da yapacağım bir şey yok.
Buradaki en büyük etkenlerden biri de herhalde her yerden havadar burası.
Tabii kenarlarını
Evet abi.
Bak komple açık.
kaldırıyoruz.
Şöyle gösterelim. Bak dıştan da açık. Şöyle.
Bora açıyor yan tarafı.
Açalım.
Kom kom komple yok yok göstermeye gerek yok.
Ya, Yasin açsın, sen gitme. Yok yok açalım.
Yazında tamamen açılıyor.
Tamamen açılıyor abi.
Yok yok açacağım şimdi.
Hemen koş abi. Bir yanda dolabı var köşede.
Yani bu, bu hayvanlar yaz kış havadar.
Yaz kış burada.
Havadar.
Ben hayvan yeri değiştirmem.
Oksijeni bol olacak.
Tabii tabii.
Açıl, açılıyor abi.
Çek.
Şöyle gösterelim arkadaşlara.
Yan taraf açılıyor.
Mis gibi oksijen geldi.
Tabii.
Aynen abi.
Hava sirkülasyonu var.
Meltemdeyken kapatırım ama hava poyrazken mutlaka hava veririm temiz.
Ne kadar güzel. Ya başkalarına kalsa ya bu imkansız derler. Yani iki takım kuştan ortalama e, üçüncü, üçüncü sene iki yüz otuz tane kuş elde ettik.
iki yüz otuz. iki yüz otuz. Aynen.
Yani yavruların yavruları oldu. Onların yavruları oldu.
Oldu oldu abi.
Burada güzel bir şekilde
Çok ürediler.
Ya şimdi bu üç sene zarfında benim öldürdüğüm on beşi geçmez.
Abi öldürmedik abi.
maşallah bu, bu, bu da başarı.
Vallahi.
Yani on beşi geçmez.
Ama çayka kuşunun da bir özelliği, güzel yavru bakıyorlar bunlar. Şimdi her hayvan iyi yavru bakamaz.
Bakıyorum abi.
Bu hayvanlar e, biraz sertler ama çok güzel yavru bakıyorlar. Bu da özellik.
Çaykan, Çayka'nın en büyük sıkıntısı e, yuvaya gerekli bir miktar ot koyacaksın ama müdahale etmeyeceksin, kendisi tamamlayacak.
Kendi toplayacak değil mi?
Ya müdahaleyi sevmiyorlar abi.
Yani yuvaya müdahale hiç sevmiyor. Gerekirse gidiyor başka yere yumurtluyor.
Aynen. Kendimiz hep ot attık. Kendileri taşıdılar hep.
Yerden taşımayla.
Aynen. Yerden taşıdılar.
Şu an e, ben eminim Avrupa'dan da izleyenler vardır. Arkadaşlar yorum sizde. Yani en azından amcama bir maşallah, bir bereketli olsun deyin yani. Baksanıza hepsi birbirinden güzel kuşların. Renklere bakın. Her rengi de var. Bak store çaykalar da var. Maşallah. Ya kurban olduğum Allah ol dedi mi her şey olur. Ben bunun hepimiz farkındayız değil mi?
Maalesef. Rabbim ne öngörüyorsa odur.
Ne kadar güzel. Emeğine sağlık. Ben gerçekten ilk bir geldim. Bismillah. <laughs> Oğlunuz tabii bana videoyu atmıştı. Gördüm. Önce bir şaşırdım tabii ki de. Çünkü herkeste bu sabır yok. üç sene e, bir, bir kuşa emek veren az.
Ya şimdi ben yine de yani şimdi e, sana gel hayvanları al dedim ama içinden dört tane yine alacağım.
Tabii bu dört bizde de şey yok.
Yani yo yo yo.
Ağacı kökünden kesersek ne olur? Ağaç bir daha, <laughs> ağaç bir daha
Şimdi abi o kuşlar
Yani içinden dört tane.
meyve vermez.
gitti mi o ağlar biraz ama yapacak bir şey yok.
Şimdi yok, yok.
<laughs>
Babayı biz ağlatmayacağız. Onunla biz şimdi bir anlaşma imzalayacağız hemen. Biz asla ke- kesip bitirme yok. Yeni kuşlar gelecek. Ee, tabii burası gene çaykaların yeri. Bir iki yerimiz daha var. Ee, amcam orada ırkları çoğaltacak.
Aynen. Yok burayı.
Hangi ırkları? En az olanları. Benim aklımdan geçen bir iki tane var.
Ya şimdi burayı ben tekrar bir daha bölerim. Buradaki takım iki çeşit yaparım.
Burası e, üstte kapatılıyor. Bir yürüyelim mi? Ne dersiniz?
Tabii ki tabii tabii.
Müsaaden var mı abi?
Var var.
Buyurun abi.
Devam. Tabii ki abi.
Bak bir, bir yürüyelim. Bak şimdi arkadaşlar. Allah'ım sayıya bak. Ya kurban olurum. Abi şunlara bakın ya. Hadi sayabilene sayabilene aşk olsun diyorlar ya. Hadi hadi sayın bakalım. Sayabilen var mı? Abi her yer kuş.
Yan kafeste de var aynı şekilde.
Tabii herkes sadece burası sanıyor. Hemen bir yan tarafa bakalım. Yan taraf da dolu. Maşallah. Subhanallah. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu taraf da dolu. İçlerinde çok güzel renkler var.
Allah'ım. Bereket yağmış maşallah. <laughs>
Maşallah.
Vallahi. Kardeşim merak ettim. Babanın oğlu.
Evet.
Sen ne işle meşgulsün?
Abi ben ismim Bora İşdurmaz. Ee, otuz iki yaşındayım. Ziraat mühendisliği yapıyorum abi. Benim işim tarım. Ama tabii biz de çekirdekten geldik. Bu hayvanların çok ekmeğini yedik. Yeri geldi okul paramızı çıkardık. Yeri geldi okula gitmeden önce bir çift güvercini uçurup <laughs> derste güvercin indi mi, atmaca mı aldı? Çok düşündük. Ee, abi şimdi hobi olarak yapıyoruz. İyi ki de yapıyoruz. Bütün kötü enerjimizi alıyorlar. Sağ olun abi, siz de Türkiye'ye süs kuşlarında yön veren adamsınız.
He.
Aklımıza zaten siz geldiniz bu kuşları alırken de.
Estağfurullah.
Ee, çok sağ olun abi. Bize bu zevki yaşattınız yani.
Şimdi inşallah birlikte daha güzel keyifler, daha güzel şeyler de yaşayacağız.
İnşallah abi.
Ben şimdi babaya jest yapacağım. Ee, bir takım Mohikan babama hediyem olacak.
Allah razı olsun abi.
Göndereceğim.
Çok teşekkür ederiz.
Ee, ikinci takımı da yine terleyip yapabilirim ama bir, bir bakacağız bakalım.
İnşallah abi.
Amcam önce bunlardan ayrılabilecek mi? Ee, bunlardan amcama da en güzel iki takımı yine burada bırakacağız. Çoğalsınlar inşallah. Hatta yenisiyle yine devam ederiz.
İnşallah abi.
Ben e, güveniyorum. Abim yine tekrar bu sayılara ulaşacaktır. Çok değil, bu kadar olmasın, biraz az olsun ama bir sene sonra bence gene gene olurlar.
Aynen abi. Olurlar olurlar abi. Olurlar abi.
Maşallah ya. Abi peki neyle besliyoruz bunları? Yakışıklı abim. Biraz duygulandık galiba. Duygulandık mı?
Ya olur artık o kadar ya. İnsan evladı gibi oluyor bunlar yani.
Ya <laughs> şimdi böyle oldu mu da gel buradan kuş götür. He? <laughs> Olur mu?
Ya mecbur gidecek. Her bir şeyin sonu var.
Başladığı gibi. Şimdi arkadaşlar bu güzel abimizin çaykalarından edineceğim.
Her bir şeyin sonu var.
Allah nasip ederse. Şimdi biz burada buradan atıyorum e, yüz kırk tane ise bir yüz otuz altısını götüreceğiz. Burada bir dört tane bırakacağız. Ee, onlar palazlanacak. Onlar tekrardan çoğalacak. Biz de onların yanına birkaç. Burası üç bölmeye ayrılabiliyor. Ee, amcamla konuşacağız bunun şeyini. Oğluyla konuştuk ama ufaktan bahsettik. Ee, bir iki yurt daha yapacağız. Amcam belki daha çok keyif alacak öyle. Çeşit çok
İnşallah abi.
İnşallah.
olacak. Ee, onlarla tekrardan yola devam edeceğiz.
Aynen.
Vazgeçmek yok.
Yok yok abi, kesinlikle yok.
<laughs> Abi ellerinden öpüyorum öncelikle.
Yok.
Ee, Herkes adına da.
Zaten bizim benim tekerlekli sandalyeye düşme sebebim de hayvan.
Bu duruma düşme sebebinde hayvan mı?
Evet.
Evet.
Ne, kovalarken mi oldu? Nasıl oldu?
Yo yo yo. Ee, Kütahya, Kütahya Simav'a e, sarı aktar almaya giderken oldu.
Kuş almaya giderken oldu.
Hayvanlara yem almaya giderken oldu. Kaza mı yaptık?
Aynen.
Geçmiş olsun abi. Ama her şeyde bir hayır var. Bak Mevlam neylerse güzel eyler.
Hayvan yüzünden kaza yaptım ama hayvandan da yani bunların şeyiyle de iki çocuk büyüttüm.
Belki bu bir sınavdı. Belki daha
Evet.
işte bak oradan gelen de iki tane aslan aslan var.
Yani iki çocuk büyüttüm yani yani intihar etmeyelim.
Ki Allah var ama evlatların da evlat. Yani sırtı alır gezdirir.
Allah bir kızımız, ha,
Öyle evlat da herkese nasip olmaz.
Sağ olun abi, Allah razı olsun.
bir kızımız bir oğlumuz var. Allah herkese benimki gibi evlat versin aga, ne diyeyim.
İnş, inşallah. Senin gibi de babalar nasip etsin. Biz, biz öyle diyelim.
Amin. En temelde de şey o zaten.
Çünkü çünkü e, senin konuşmandan da ben bunları çıkartıyorum. Zaten e, dokunmanla bile hayvanlar alabileceği kadar güzel şekiller almış. Yem peki ne, ne veriyorsun abi bunlara? Neyle bakıyorsun mesela?
Ya ben elimden geldiğince ağırlık buğday ama yemcilerin buğdayıyla değil. Köylüden biçildiği zaman alırım.
Köylüden yeni biçilen
Evet, oradan
Aynen.
ürünü alıp stok yapıyoruz.
ihtiyacım ha, evet.
İri iri olanlardan abi.
İri taneli stok yapıyoruz.
Evet.
O stokla devam. Tabii arada farklı şeyler de veriyoruz.
Bu bunun tabii bunun yanında etlik, belli dönem etlik.
Güvercin yemi, etlik fenli yem, yumurta yemi, muhabbet kuşu yemi, kendir, kırık mısır. Abi <laughs> ya şöyle abi, yani biz her gün
Vermediğimiz yok.
Aşağı yukarı on bir çeşit yiyor bu hayvan.
her gün kuru fasulye biz yer miyiz yemeyiz, o mantıkla ne bulursak veriyoruz.
Yeme, yemeyiz tabii. Tabii. Bir, bir hafta bir şey olduysa öbür hafta öbürü ama ya maşallah arkadaşlar bir yorum yapın ya.
<laughs> Aynen, sürekli sürekli abi.
Bu kadar hayvanda hasta, sakat, engelli hayvan olmaz mı ya? Bir bakın abim ne kadar güzel bakmış hayvanlara. Buradaki en büyük şey bence özgürlük.
Kesinlikle abi.
El değmiyor değil mi hiç?
Hayır, buraya kimseyi sokmam ben.
Hiç abi hiç.
İlk giren sensin.
Bunun için de ben ayrıca teşekkür ettim. Arkadaşlar Hobi Bahçesi Ferhat Öztürk ailesi olarak amcamın e, yüreğine sağlık. Bizleri misafir ettiği için de ayrıca teşekkür ediyorum. Gerçekten yani mükemmel ötesi bir şey. Kuşlar da çok güzel. Peki e, kuşçu arkadaşlarımıza söylemek istediğin bir şeyler var mı amca buradan? Aktarmak istediğin? Hani
Arkadaş, para için maymun iştahlıysanız hayvan beslemeyin.
şimdi güzel bir konuya değindin aslında. Biraz daha aydınlat bunu. Neden acaba?
Ya şimdi aydınlatma derken şöyle. Ee, bugün yaşlı yaşlı insanları görüyorum. Ee, bu ben Toprak T V, Köy T V çok seyrederim. Orada güvercinle ilgili programlar çıkıyor. Ee, bazen duyuyorum, diyor ki ya işte bu biraz daha iyiymiş. Kümesi boşalttım, bunu aldım.
Yani bu bana göre bir maymun iştahlı. Gönül gönüldür.
Çok acele etmeyeceğiz.
Yani tabii canım ya, bu eş alıp da beğenmeyip bir daha evlenen gibi bir şey.
Şimdi şöyle bir durum da var. Ee, bazıları mesela kuşu alıyor ya. Daha aradan bir ay geçmiyor ya da iki hafta geçmiyor. Ya bu yumurtlamadı diye isyana başlıyor.
Ya şimdi hayvanın iyisi geç yumurtlar. Önce kendini tamamlar. Hayvanın delisi çok yumurtlar.
Ama çok yumurtlayan da çok yavru bakacak diye bir kaide yok.
Yok, hayır, öyle bakamaz zaten. Şimdi bir kusmanın bir bedeli var. O bedelin karşısında dinlenme var. E sen bunu hayvanlara yani e şimdi şöyle, bu hayvanlar yeşillik yemeyi çok seven bir şey. E, yeşilliğin bir yumuşak, yani yumuşak olup da kursakta erimesi var. Bir de sert buruşmuş pazardan. La, hele lahana verirsen hayvanın en kötü düşmanı. Lahana, karnabahar, brokoli.
Bazı arkadaşlarımız yesin diye kesip veriyor.
Yok ve en, en büyük düşman çünkü bunlar sert.
Hayvana göre değil.
E tabii sert. Ben şimdi burası bugün pis ama şimdi ben burayı bir adam tutacağım, temizleteceğim. Buraya yeniden sıfır kum koyacağım. Hayvanın en büyük şeyi kum yemesi.
Şimdi zaten e, ben çoğu arkadaşıma bunu söylüyorum. E, ya her yer bok pis. Hayır abi, öyle değil. Kuşun dışkısı kuruyorsa kuş sağlıklıdır.
Kurur.
Kuş orada rahat eder.
Kurumazsa kur, kurumazsa da zaten hemen havalandırırız.
İşte bak bunu çoğu arkadaşımız algılamıyor. Sürekli temizlik e, alttan bakteri bakteri üretiyor.
Hayır, o zaman tırnak tırnaklarına yapışır.
Bakteri üretiyor. O bakteri rahatsızlık veriyor.
Yo yo hayır, tırnaklarına yapışır, top top olur. Onu da yakalayacağım diye uğraşırsın. Hayvanı yorarsın.
Bak böyle olmasına rağmen dediğin gibi bir tanesinin paçalarında dediğin top top e, olay yok.
Hayır, olamaz.
Ya bir de şöyle abi, güvercinde bence en yapılması gereken etmen zeminin beton değil de abi ee, bu şekilde taşlı topraklı olması. Çünkü bunun dışkıları bir taraftan o taşlı topraklı yapıda kayboluyor. Sürekli birikmiyor. Beton olsa bu birikir gider. Dağ gibi olur ama ha, ama bu taşlı topraklı sistem
O zaman da bit oluyor. Burada bit bit bulamazsın burada. İstediğin kümesi kontrol edebilirsin.
Bunların hepsi ayrı fikir, ayrı düşünce.
aynen temizlemeyiz biz. Hiç temizlemedik. Öyle biriken bir dışkı da yok. Çünkü kayboluyor. Bir taraftan tavuk eşeliyor. Kendileri bir şeyler yapıyorlar. Toprak sürekli kendini yeniliyor.
Şimdi buraya yeni kum gelecek.
Altı yenilenecek e, ama
Aynen abi. Bir şey yaparız.
Yeni yeni kum gelecek.
Üstüne bir kum sepeleriz. Yok ederiz. Bunların dışkıyı.
Maşallah ya, gerçekten ben bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Yorum sizde. Ben amcamın ellerinden öpüyorum. Gerçekten müthiş bir emek var burada. İşte her şeyden öte sevginin olduğunu, sevginin neler yaptığını hep birlikte görmüş olduk.
Fe, Fe, Ferhat, Ferhat, üreten arkadaşlara şunu söyleyeceğim.
Buyur abi.
Tek kelime. Toplu olarak ilaç vermeyin. Sadece vitaminlerini, iç parazitini, ne bileyim e, elma sirkesini ama hasta bir hayvanın varsa ona özel bakacaksın.
Hepsine bir aynı müdahaleyi yapmayacaksın.
Vermeyeceksin. Hayır. O adam, o hayvanlar niye strese sokayım? Antibiyotik demek stres demek.
Yani hasta olanı iyileştirmeye uğraş.
Tabii onu ayıracaksın. Ha, iyileşmezse de öbür tarafa gidecek.
İyileşmezse nasibi, iyileşirse yapacak bir şey yok. Bu doğanın kanunu.
Yani, yani doğa,
İnsan da ölüyor. Adam bile yürürken düşüp ölebiliyor ya. Bu, bu doğanın kanunu.
Kesinlikle.
doğan
Kesinlikle doğru abi.
İnsan ölüyorsa yüz gramlık kuş da ölür.
doğduğu gibi doğduğu gibi ölecek. Ölecekti.
Amcam her şey için çok teşekkür ettik.
Biz
Ben teşekkür ederim.
Eline,
teşekkür ederiz abi.
Ayağına sağlık.
emeğine sağlık. Ee, oğullara da ayrıca teşekkür ediyoruz.
Sağ olun abi.
Bizleri ağırladığınız için, misafirperverliğinizden dolayı, güler yüzünüzden dolayı ayrıca e, bence çok güzel olmuş abi burası.
Başımın üstüne. <laughs> Ne demek abi?
Emeğine sağlık. İnşallah bir sonraki videoda yeni ırklar bu şekilde dolu dolu e, görebileceğiz burada.
İnşallah abi.
Hadi bakalım.
Aç bakalım Yasin, kaçalım.